Nasip ettim. Bu kadar insan İslam dinine girdi. O zaman Allah'ı hamd edeceksin. Allah'ı tesbih edeceksin ve Allah'tan istiğfar edeceksin. Ulema der ki eğer bir insan ömrünün sonuna kadar hiçbir iş yapmasa, sadece tövbe istiğfar etti ve aldığı nefesin hakkını vermiş olamaz. Bize verilen nimetleri saymaya kalksak, bir sürü malımız, mülkümüz var. Evimiz var, arabamız var, çoluk çocuğumuz var. Bunlar bizim mi? Biz mi güç kuvvet kazandık yoksa bunları bize nasip eden Allahu Teala mı? Eğer bize veren Allahu Teala ise son ayet, evlatları sana nasip ettik. Allah'ın yardımıyla. Allah'ın yardımıyla sana mal mülk nasip ettik. E senin aklını veren kim? Allah. O işi alabilecek gücü, zihni veren kim? Allah Celle Celaluhu. E bunların hepsini evlatları veren kim? Allah Celle Celaluhu. Aileni sana nasip eden kim? Allah Celle Celaluhu. E Allah'ın yardımı gelmiş ve sana güzel bir aile, güzel imkanlar bahşetmiş. O zaman sonunda ne var? Fesebbih, tesbih et. Neyle? Bihamdiki, bihamdi rabbike vestağfiruh. Allahu Teala'yı hamd ile, istiğfar ile, tövbe ederek Allahu Teala'yı tesbih et. Allahu Teala'dan gafil olma. Onun her şeye gücü kuvveti yeter ve her şey onun elinde. Hesap edin, gerçekten bir bakın, nefes almak sizin elinizde değil. Gözünüzü kulağınızı oynatmak elinizde değil. Aklınızı kullanmak sizin elinizde değil. Bizim neyimiz var? Hangisi bizim? Öldükten sonra gittiğimiz zaman düşünün, hiçbir şey götüremiyoruz. Bedenimiz bile bizim değil. Onu bile toprağın altına koyuyoruz. O zaman bize düşen, bunların hepsini veren Allahu Teala'nın dinine hizmet etmek için ilk önce bir yüreklerimizi fethedeceğiz. Neyle? Allahu Teala'nın kelamıyla. Allah'ın emirleriyle yüreklerimizde bir fetih ordusu oluşturmamız lazım. Yüreklerimizi Allah'ın dinine hizmet eden, Allah'ın dinini yaşayan, Allah'ın dinini ailesiyle beraber en mükemmel yaşayan insanları, o insanlardan olmamız lazım ki yüreklerimiz böyle olacak ki Allahu Teala bize yardımını versin ve o zaman göreceğiz ki insanlar bizim yaşadığımız dine, bizim güzel, yaşadığımız güzelliklere toplu olarak katılmaya başlayacaklar. Allah razı olsun büyüklerimizden. Camiyi ilk aldıklarında belki üç beş kişi aldılar Darmstadt Camisi'ne. Sonra ne oldu? İnsanların bu samimiyetinden, bu ihlasından topluluklar çoğalmaya başladı. Şu anda sadece biz, yani ev sohbetleri grubu olarak hiç kimseye duyurmamamıza rağmen Hiç kimseye duyurmamamıza rağmen ev sohbetleri grubu olarak her gece hemen hemen yirmi beş otuz kişiyle bir araya geliyoruz. Bu nedir? İhlas ve samimiyetle cemiyetimizin yaptığı faaliyetlerin bir güzelliğidir. Hiçbir faaliyet yapmadan, bakın gençlerimiz bu bir iki gündür Avrupa genelinde yazılar yazıyorlar camilere veya sosyal medyadan. altmış beş yetmiş yaşında, altmış yaşın üzerindeki insanlara bize ulaşın, biz sizin alışverişinize de yaparız. Yardım edilecek şeyleri yaparız diye ilanlar yapıyorlar. Allah gençlerimizin sayısını arttırsın. Dertleri ne bunların? Allah'ın rızası. Bizim derdimiz, tek derdimiz Allah'ın rızası olması lazım. Biz Allah için, Allah'ın dinine hizmet etmek için bir defa yüreklerimizi tövbe ve istiğfarla temizleyip Allah'ın fethini açık bırakmamız lazım. Rabbimiz yüreğimizi fethetmesi lazım. Ki Allah-u Teala'nın yardımı gelsin bizim üzerimize. Bereketi gelsin. Niye? Sonunda ne diyor Allah-u Teala? İnnehu kâne tevvâbâ. Allah'tan başka tövbeleri kabul edecek yok. Allah-u Teala'nın her şeye gücü yeter. Sen günahlarını hiç kimseye anlatamayabilirsin. Yapacağın eksiklikleri hiçbir şey yap, yapam, e, tam hakkıyla yapamayabilirsin. Ama sen Allah için tövbe edeceksin, istiğfar edeceksin. Bakın tövbe günahın pişmanlık ateşiyle yakılmasıdır demişler alimler. Onun için yapılan günahlara gönülden tövbe etmek. Gönülden tövbe ederek hareket etmemiz lazım. Şimdi bizler namaz kılıyoruz. Peygamber aleyhissalatü vesselam namazlardan sonra hep tesbih yap, çekmiş, hep dua etmiş, hep istiğfar etmiş. Niye? Olur ki bizim bu yaptıklarımızdan eksiklik vardır. Bakın bu ayet nazil olduğunda burada yazan bir ifade var. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Subhanallah ve bihamdi estağfurullah ve etûbü ileyh demiş. Namazını kıldıktan sonra da estağfurullah demiş. Bu demek ki Ya Rabbi ben kalbimle, kalbimle namazını kıldım ama bu namaz sana layık olmayabilir. Bu namazda hataları vardır. Bizim kıldığımız namazların da eksikleri vardır. Yaptığımız ibadetlerin hayır ve hasenatın eksikleri vardır. Ya Rabbi beni affeyle, eksiklerimle dolayı beni affeyle olarak da alimler bunu bu şekilde anlatmışlardır. İşte bundan dolayı biz tövbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz. Allah-u Teala'ya her halükarda hamd edeceğiz ve ona kulluk edeceğiz ki Allah-u Teala bizlere yardım eylesin, bizlerin gönüllerini fethetsin ki fethedilmiş gönüller olunca insanların Fethi, insanların İslam'a girdiğini bizler de görmüş olacağız inşallah. Tekrardan gecemiz mübarek olsun. Rabbim şu bela ve musibetlerden ibret alıp hanelerimizde huzur içerisinde yaşamayı nasip eylesin. Cemaatle namaz kılamıyoruz ama evde, camide, evde çocuklarımızla cemaat yapabiliriz. Çocuklarımızla yapabileceğimiz işlerimiz vardır. Oturup çocuklarımızla daha çok zaman harcayabiliriz. Ailemizle zaman harcayabiliriz. Yapacağımız en güzel şey her gün Kur'an okumak, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden okumak ve Allah için, Allah rızası için gayret göstermek. Tekrardan sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.